Buyurun Sayın.
Değerli Divan Başkanım, Sayın Başkan, Sayın Yönetim Kurulu, Beşiktaş'ımızın geleceğine bugün dirayetleriyle yön verecek değerli kongre üyeleri. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Çok değerli Onursal Başkanımız Süleyman Seba'ya hepinizin huzurunda tekrardan Allah'tan rahmet diliyorum. Bugün Beşiktaş'ımızın tarihinin en önemli kongrelerinden birine şahitlik ediyoruz. Ligde her şeyin Beşiktaş'ın lehine olacağı düşünülüp bir Galatasaray derbisine denk getirilen bu kongre, Beşiktaş yönetiminin yaptığı yanlış planlamaların son halkası olup bugünkü durum itibariyle daha da önem kazanmıştır. Mali ve idari bakımdan hemen her branşta başarısızlığa mahkum edilmiştir. Futbolda senede 3 kupanın verildiği günümüzde hiçbir şampiyonluk, hiçbir ikincilik, hiçbir final oynayamamışızdır. Voleybolda küme düşmüş, basketbolda çok uzun bir süreden sonra ilk defa playoff'lara katılamamışızdır. Bu arada bu sene yüzümüzü tek güldüren, bu sene demeyelim, her sene tek güldüren branşımız handbol takımımıza da buradan hepinizin huzurunda kucak dolusu teşekkürlerimizi ve alkışlarımızı sunuyoruz. Bu tarihi başarısızlığı stadımız yok, stat yapıyoruz, sponsorluk buluyoruz bahaneleri de artık örtmeye yetmiyor. Biz kongre üyeleri ve Beşiktaş'ın cefakar, vefakar taraftarı artık bu bahaneleri kabul etmiyor ve vicdanlarımıza sindiremiyoruz. 2011 yılında mevcut federasyon başkanından 2 sene içerisinde borçları yarıya indireceğiz diye aldığınız görevi bugün %200 başarısızlıkla taçlandırdınız. Soracağınız hesabı sormanızı bir kenara bıraktık. Eski başkanın hibe edeceğini söylediği parayı bile bir anlaşma zeminine oturtamadınız.
Mevcut yabancı kuralına göre yaptığınız, gerçekten de herkesin beğendiği gurbetçi projesi sadece Beşiktaş'ımıza tutmuşken diğer takımların lobisine dayanamayıp yeni kurala oy verdiniz. Ve en önemlisi de bu kural kabul edilmeden sadece birkaç gün önce yaptığınız astronomik sözleşmeler hem takım içindeki dengelere hem de ekonomik yönde takımımıza büyük zarar vermiştir. Yine stadımızın sponsorundan peşinen alınan belli ücretlere rağmen, satılan localara rağmen, satılan kongre, satılan <laughs> çok çok özür diliyorum heyecanımdan. Satılan kombine kartlarına rağmen vaat edilen sürede tamamlanamayan ve bütün süresinin yeni vaatlere konu olduğu belirsiz senaryonun içine gark edildik. Yeni üyelerin üyelik işlemlerinin dayanaksız bir şekilde bekletilmesi kafamızda soru işaretleri oluştururken tüzüğe aykırı olarak yapılan toplu aidat ödemeleri sosyal medyada çarşaf çarşaf dolaşmaktadır. Kulüp için çok önemli olan Fulyo projesi davasının reddinin istenmesi hangi gerekçe ile bizlere anlatılacaktır? Takım şampiyonluk yolundayken şeref tribününde iki yönetici ile temsil edilmeyi, varını yoğunu, kalbindekini cebindekini verip her maçına deplasmana giden büyük Beşiktaş taraftarına nasıl anlatacaksınız? Kimsenin özel hayatı bizi ilgilendirmiyor. Kimsenin özel hayatı gerçekten bizi ilgilendirmiyor ama Beşiktaş'ın mağlup olduğu bir maçtan sonra değerli başkanımızın magazin basındaki bazı fotoğrafları bizler ağlarken ortaya çıkan bazı fotoğraflar Beşiktaş
Sayın Gelberi, Sayın Gelberi,
taraftarının
Sayın Gelberi. Bir dakika.
ben de sizlerle aynı düşüncedeyim.
Sayın Gelberi.
Ben de sizlerle aynı düşüncedeyim.
Efendim lütfen sükunet. Lütfen. Lütfen.
Ben de sizlerle aynı düşüncedeyim.
Lütfen otur.
Ben de sizlerle aynı düşüncedeyim.
Sevgili Beşiktaşlar.
Sevgili Beşiktaşlar.
Tamam. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye,
Gel buraya gel. Tamam, ben konuşuyorum. Tamam tamam. Tamam geç.
bir saniye. Sözümü bitiremedim, bitireyim, herkes yanlış anladığını anlayacak. Sözümü bitireyim, herkes yanlış anlaşıldığımı anlayacak. Ben bir sözümü bitireyim, herkes yanlış anlaşıldığını anlayacak.
Kürsüyü lütfen boşaltın.
Bakın sözümü bitirmedim.
Herkesin konuşmaya hakkı var, burası Beşiktaş.
Ben sözümü bitirmedim. Ben sözümü bitir.
Lütfen oturur musunuz? Kürsüden.
Bakın Sayın Başkanım, ben sözümü bitirmedim. Bitirdiğim zaman herkes yanlış anlaşıldığını anlayacak.
Bir dakika. Bir dakika. Sevgili Beşiktaşlar, herkes yerine oturur mu? Divan olarak genel kurulu sürdürebilmemiz için lütfen herkes yerine otursun.
Lütfen oturur musun?
Sizin de yalnız bakın.
Bakın sözümü bitirmedim Sayın Başkanım. Herkes yanlış olduğunu anlayacak. Herkes yanlış olduğunu anlayacak.
Bir dakika. Bir dakika. Yalnız ben sizden
Lütfen müdahale edin. Ben sözümü bitirmedim. Herkes yanlış olduğunu anlayacak.
sevgili Beşiktaşlar, beni lütfen güvenliği çağırmaya mecbur etmeyin.
Geç o zaman yerine.
Ya oturur musunuz? Ben söz vermeden konuşmayın.
Bakın başkanım, ben size şunu söyleyeyim.
Bakın.
Ben size şunu söyleyeyim. Ben sözümü
Değerli arkadaşlar.
Yok, germek niyetimiz değil.
Değerli arkadaşlar. Beni Beşiktaş Kongresi'nde dışarıdaki güvenlik görevlilerini çağırmaya mecbur etmeyin. Herkes yerine otursun. Herkes yerine otursun.
Abi mevzu özür dileme meselesi değil. Ben daha sözümü bitirmedim. Yarım kaldı. Ben onu söylemek istemedim.
Bakın. Ahmet Bey. Şimdi bir dakika beni dinler misin ama?
Başkanım ben konuşuyorum.
Bir dakika. Başkanım. Ben sizin sözünüzü her an kesebilirim. Müdahale de edebilirim değil mi?
Ama başkanım ben
Bir dakika ama bir şey söyleyeceğim ya. Ben bu sözünüzü geri almanızı talep ediyorum. Tamam mı? Konuşma. Oturun. Bu sözünüzü geri almanızı talep ediyorum.
başkanım şey söylüyorum. Sayın Kongre Başkanımın ricası üzerine diyorum.
Ne dersen de. Hayır, ben söyleyeceğim ama.
Tamam. Abi neyse konuşacağız abi sonra. Moralimiz bozuldu ama yapacak bir şey yok. <laughs>
Değerli arkadaşlar, lütfen herkes yerine otursun.
Değerli kongre üyeleri.
Bir dakika, bir dakika Sayın Gelberi. Bir dakika.
Beyefendi tam sözümü tamamlamadım.
Sayın Gelberi. Sayın Gelberi. Burada genel kurula uygun düşmeyen sözünüzü geri almanızı istirham ediyorum. Evet Sayın Gelberi. Ne kadar kaldı?
Devam edebilir miyim Sayın Başkanım?
Hayır, kalan.
Değerli kongre üyeleri.
Sayın Gelberi, 4 dakikanız kalmıştır konuşmanızda.
Peki efendim. Bitirmek üzereyim zaten.
Lütfen sözünüzü geri alarak konuşmanıza devam edin.
Değerli kongre üyeleri. Bu olay hepimizi yaralayan bir olaydır. Bugün ben sözümü burada geri alsam da bunu hiç kimse unutmayacaktır. Ama ben sözümü buradan geri alıp sizleri mutlu etmek istiyorum.
Değerli üyeler, söz geri alınmıştır. Lütfen konuşmasını tamamlasın genel kurulda.
Kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Taraftar operasyonu adı altında sabah 5'te evinden tabiri caizse yaka paça alınan Beşiktaş'ın gerçek sahipleri Rıza Zerrab'dan daha mı fazla Beşiktaşlıdır? Bunu bize nasıl anlatacaksınız? Büyük Başkan Süleyman Seba'nın isminin verildiği sezonda her maça lime lime davranmamızı ve buna en ufak bir müdahalede bulunmamanızı bize nasıl anlatacaksınız? Şimdi salondan bazı büyüklerimiz gençler hadlerini aşıyor diyecekler. Sizler de bu sona geldiğinizde gençtiniz. Gençlerden korkmayın efendiler. Onlara el verin, onlara iş verin, Beşiktaş'a hizmet etsinler. Kulübümüzün birliği, bütünlüğü, refahı gençlerin teminatı altındadır, merak etmeyiniz. Gençler, gençler heyecanlı, gençler aktif, gençler hazır, gençler cesaretli, gençler öyle cesaretli ki sizin soramadığınız hesabı bugün bu kongre salonundan sizin yüzünüze sorabiliyorlar. Ve artık gençler üzülmek istemiyorlar. Biz çok çafçaflı transferler istemiyoruz. Biz bozulan Beşiktaşlık duruşunu geri istiyoruz. Magazin basanına malzeme olmak değil, şampiyonlukların anlatıldığı belgesellere konu olmak istiyoruz. Biz artık ötekileştirilmek istemiyoruz. Biz en büyüğüz, üçüncü büyük olmak istemiyoruz. En büyükken üçüncü büyük olmayı içimize sindiremiyoruz. Kısacası biz üzülmek istemiyoruz. Beşiktaş'ı üzmeyin efendiler. Saygı ve sevgiyle.